Merhabalar, yeni videodan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Böyle bir A V M'den sizleri e, başlatıyorum. E, Anatolium A V M'deyiz Bursa'da. Burası hemen terminalin yanında bir A V M. Kuzenim benim bugün şeye gidiyordu. E, havaalanına gidecekti. Anne şu tarafa döneceğiz. Onu terminale bırakmaya geldik. <coughs> Buradan e, İstanbul Havaalanı'na geçecek. Biz de annemle biraz geziyoruz. Şimdi A V M'yi turladık. Bir yemek falan yedik. Buradan da şeye geçeceğiz. Hemen buranın bitişi IKEA. Ikea'da alınacak birkaç şey vardı. E, onu alacağız. Böyle size de bir vlog başlatayım. Hem de Ikea'da değişik yeni ürünler varsa göstereyim diye bir vlog başlattım. Böyle şöyle üç nesil geziyoruz. <laughs> Biz şimdi Ikea'ya geçiyoruz. Ikea'da görüşürüz. Aslı'nın eline şöyle bir kedi verdim. Çok hoşuna gitti. Şimdi çocuk e, oyuncakları bölümündeyiz. Ikea'da gezmek çok güzel ama çok yorucu arkadaşlar ya. Yani insanın bütün gününü alıyor. Çok da güzel şeyler var ama e, dolap kafa, fikri de kafamda netleşti. Şimdi gidip evde tam ölçüleri almam lazım. E, kafamdakine göre bir uyarlamam lazım. Bakacağım. Şimdi annem lavaboya gitti. O gelsin. Ondan sonra da aşağıda mutfak. Al kızım. Mutfak araç gereçleri bölümünü gezeceğiz. Bir süzgeç almam lazım. Sonra devam edeceğiz. Peçete almak istiyorum ama Ikea'da eskiden çok güzel olurdu peçete desenleri. Şimdi hiç güzel değiller. Bir de çok büyükler. Mesela şu küçüklerden istiyorum. Ee, ama yok yani. Bir bu rengi var. Bir de düz beyazı var. Ama böyle eskiden desenlileri her rengi vardı. Şunlardan da almak istemiyorum ya. Çok büyük. Benim istediğim boyut bu. Ama hep bakıyorum. Şöyle mesela şunların tek renkleri olsa, e, pardon küçükleri olsa şöyle. Şu var ama beyaz da istemiyorum ya. Şöyle renk renk var şuralarda. Şöyle şunların küçükleri olsa çok güzel olacak. İkea neden artık yok bunlar İkea? Şu tepsiler de herkesin evinde var herhalde. Ne popülerlerdi ya bir zamanlar. Burası da böyle işte bardak, çanak, tabak. Böyle bir reyon. Aslı. Aslı. <laughs> Bir şey beğendin mi kızım? Anne bak e, böyle güzel bunlar değil mi kardeleni? Evet bu şey on sekizli diyor bak şu kutudakiler. Bu muhtemelen altılı. Evet üç üç. Gayet de yeterli şeyler var. Ya da böyle tek tek alacak. Şunları beğenir Kardelen bak şu takımı. Gelip bakması lazım evet. Biliyorsunuz ki artık bir çeyiz düzme hazırlığındayız.
Şöyle birkaç ufak parça şey aldım. Gittiğimde size gösteririm. Şimdi artık e, A V M'ye geçeceğiz tekrar. Annem bir namaz kılacak falan. Ondan sonra da eve geçeriz. Aslı daha yürüyemiyor ama şöyle çok tatlı terlikler var ya. Ayağını giydirdim, çok güzel oldular. Ama şimdi yürüyemiyor. Ee, yaza da şey olacak. Bunların numarası küçülür. Şu, uzat bakayım ayağını. Çok tatlı. <laughs> Hangisini beğendin? Bunu mu? Bunu mu beğendin? <laughs> Hangisi olsun Aslı kuş? Alalım mı terlik? Ay çok kararsızım ya. Ama çok güzel modeller var. <gasps> Şuna bakın. Şu kaç numaraymış? Ee, yirmi beş. Ay şunlara bakın ya. Bu kaç? on dokuz. Aslı on dokuz numara diyor. Aa, Wednesday'li varmış. Biz Fatih'le oturduk. Wednesday'i komple bitirdik. Şimdi yeni bölümlerini bekliyoruz. Ama kızım bunun küçüğü yok. Ay çok güzeller ya. Bir düşüneyim bakayım da alsam mı? Aslı'ya almasam mı? Çok kararsızım çünkü. Yeniden merhabalar. Biz eve geldik. Şimdi e, bugün aldıklarımı size göstereceğim. Ondan sonra da kız kardeşim biliyorsunuz yeni nişanlandı. E, izlemediyseniz o videoyu ben şuraya bir yere koyacağım. Nişan videosuna gidebilirsiniz. Ona geçenlerde ufak tefek e, böyle çeyiz seti falan almıştık. Onlar da bugün gelmiş. Sonra da size onları göstereceğim. Ama ilk önce kendi aldıklarımızı bir göstereyim. Şimdi bugün filoya uğradık. Şöyle iki tane ayakkabı çekeceği aldık. Şu mor benim, siyah da annemin. Ondan sonra A V M ile şey, e, Ikea yan yanaydı. Ikea'ya da uğradık. Ama poşetten her şey çıkabilir. Gratis'e uğradım. E, şöyle bu Jov diye mi okunuyor? Şundan iki tane kaş sabitleyici aldım. Bir tanesini kuzenime aldım. Çünkü dün akşam kuzenime gitmiştik. E, onun kaş sabitleyicisini yanlışlıkla düştü, kırıldı. E, o yüzden bir tanesini ona aldım. Bir tanesini de kendime aldım şöyle.
Kaç para o?
İndirime girmiş. iki yüz küsür liradan yetmiş dokuza falan düşmüş. Ondan sonra bu ne? He, markete gitmiştim de bir de peynir <laughs> aldım attım. Sonracığıma Ikea'dan e, birkaç parça bir şey aldım. Şöyle bir e, peçete aldım. Bunun başka renkleri olsa güzel olurdu ama yoktu. Sonra süzgeç aldım. Fatih süzgecimin telini kullanmış. Bir gittim eve, süzgecin şeyi duruyor, bu dışı. İçi yok. Nerede süzgecin içi diyorum. Ses çıkarmıyor. Nerede süzgecin içi? En son dedim ki Fatih nerede bu süzgeç? Çünkü sadece şu dışı kalmış, içinin teli hiç yok. Nargilesine tel lazımmış. Kesmiş nargilesine <laughs> takmış. O yüzden gidip yeni bir süzgeç aldım.
Sonra bu da banyo gereçleri bölümündeydi. Bunu da aldım. Bunu şey yapacağım. Makyaj çantası yapacağım. Makyaj çantam çok yıprandı. E, makyaj çantamı ben daha nişanlıyken, e, yani bundan bir ne on sene, on seneden fazla, on beş sene önce falan kayınvalidem Paris'e gitmişti.
on sene.
Paris'ten getirmişti. Yves Saint Laurent'in böyle pembe bir şeyi artık dökülüyor yani. E, artık onu değiştireceğim. Sonracığıma bir de şöyle dolap düzenleyici aldım. Çekmece düzenleyici. Bu çekmeceme olur diye düşünüyorum. Şuraya böyle kaşıkları falan koyacağım. Ee, böyle minnacık bir alışveriş yaptık. Ee, şimdi kamerayı çevireceğim. Size kardeşimin çeyizini göstereceğim. Ee, hem de kırık çıkık var mı ona bakacağız. Şimdi şöyle bir e, kaşık çatal seti aldık. seksen dört parça. Bunu bir aç bakalım.
Hemen açıyorum.
Yatır böyle yatır. Anne şunu çekebilecek misin kutusunu? Aa, aç, aç bakalım. Şöyle çok kibarlar. Ben çok beğendim. Benim her şeyim artık eskidi ya anne. <laughs> Modası geçti. Şöyle çok kibar. Bıçağı. Ondan sonra tatlı kaşığı, çay kaşığı. Ondan sonra tatlı çatalı, tatlı bıçağı hepsi burada. Geri kalanlar da şöyle altında.
Aşağıda.
Aç bakalım. Hı. Hepsi buradalar. Çok güzel. Bunları böyle saklarsın işte. Konsola koyarsın.
Aynen öyle. Şeyin içine koyarım.
Aynen. Şimdi e, bunu bu tarafa koy. Şey yapalım.
Evet, bunu rejiye verelim, reji düzenlesin.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Şu ne? Arka... Ha, şunu bir açalım dur.
Evet, bu da dur canım, ben açayım.
Bu da şöyle kutudan da göstereyim. Ee, Karaca'nın böyle çeyiz seti. Her şeyi var. Ee, bunları da açtığın zaman içine koyması çok zor oluyor ya.
Bak hepsinde yazıyor. Orta boy çaydanlık takımı diye.
Evet. Ha evet, ona göre koyarız. Mesela çaydanlığını göster. Kardan kutular görünüyor. Şöyle otur. Heh.
Böyle.
Şu. Çaydanlığı ben çok beğendim he. Bir tane de şöyle şey kapak. Getir bakalım.
Şöyle.
Bayağı da şey böyle yeterli yani, bayağı büyük. Bu var. Bir tane de tencere göster. Sonra hepsini tek tek gerek yok. Şunu aç. Bıçak buradaydı.
Bu cezve takımı.
Sen açarken ben şöyle göstereyim. Ee, şey var. Çaydanlık seti var. Dört tane tenceresi var. Cezve seti var. Bir de düdüklü tenceresi var. Şeyler de güzel. Ee, tipi güzel tencerelerin. Ben beğendim. Şöyle bir tanesini gösterelim. Şöyle çok şık. Ama bunları hep böyle tutman lazım. Hemen yakmayacaksın, kirletmeyeceksin. Değil mi anne? Evet. <laughs> Şöyle. E, koysana bir kapağın üstüne. Hı. Böyle tencere takımı.
Evet. Şimdi bunu toplayalım. Ee, şeye geçelim. Kahvaltıya ve yemek takımına.
Ne var?
Şimdi bu da kahvaltı e, takımı.
Yasemin'le kocası gelir. Yasemin gidersiniz kız.
Şöyle.
E tabii canım.
Değil mi?
Şu fincanı.
Karı koca görüşürsünüz artık.
Bunun altı vardı değil mi?
Zaten var var altında.
Şu fincanı.
Adamlarınız da samimi olur.
Şunlar tuzlu, tuzluk.
Yani.
Gelir.
Karabiberlik.
Oo, çok tatlı.
Adamlar da samimi olur. Gider gel, gidiş gelişiniz olur.
Şunu kaldır, alttakilere bakalım.
Ben yalnız bırakamıyorum.
Kaldır bakalım.
Aynen.
Şu kenara koy.
Gidin gelin.
Şu ne?
Her hafta biz birbirimizi.
Bu şeyde neden var?
Ya vallahi
Kahvaltı takımında çorba kasesi gibi.
Yani.
belki zeytin belki koyar.
Ha, şey. Evet, onun için herhalde.
He, zeytin meytin koyarsın, evet.
Altı tane falan var ama güzel.
Aynen.
Sonra bak şöyle düz bir tabağı var.
Zeytin koy. Bal korsun, reçel korsun.
Evet. Güzel. Aslı kuşum.
Bak koy, öyle bakalım.
Ondan sonra şunlar da
Şeyin altlığı. Şu şurası. Şöyle.
evet, getir koy bakayım üstüne. Hmm, evet.
Ona bize Nescafe verir.
Anne. Şimdi bu kahvaltı takımının şeyi, bardağı.
Şöyle.
Böyle bununla çay içeceğiz Kardelen. Bununla da hiç içilmez ama neyse.
Bu ara şeyi.
He, bunu da peynir tabağı yaparsın. Böyle bir kayık tabak
Domates, peynir.
Şöyle.
aynen. Aa, bunlar çok tatlıymış.
Evet.
Ona benziyor.
Evet bak buna her şey konur.
Altı tane var böyle.
Yağ mal koy.
Yalnız çok benim hoşuma gitti ha bak.
Şu kenar sanki yamuktu. Aç hele onu. Onu.
Şu mu?
Şu.
Hayır, hafif ovalliği var.
Hayır hayır.
Evet bak kırık.
Hmm.
Hı hı. Bir tanesi kırık çıktı. Bunu şimdi ayıracağız. Ee, şey yapacağız.
Ne gerek?
Değişim yapılacak. Yalnız benim şey çok hoşuma gitti. Hem böyle var. Hem bu var. Hem de şu var. Hem de büyüğü var. Ben çok sevdim ya. Çok beğendim.
Yağ koy, zeytin koy, her şey.
Evet. Şu kaseler çok güzel değil mi anne böyle?
Evet, zeytin koy, koy ortaya.
Hem de altı tane var hem de.
Herkes, herkes kaşığıyla alsın tabağına.
Şundan da altı tane var.
Evet, çok beğendim. Bir tane de büyük açsana kardeşim. Heh. Büyük servis tabağı da bu şekilde. Şimdi bunları biz tek tek bir kırığına çıkığına iyice bakalım. Ondan sonra da yemek takımını gösterelim.
Duygu o parçada var ondan ha.
Şundan mı?
Evet.
Olabilir. Bu da yemek takımı. Yemek takımına da çok bayıldık.
O kahvaltılık da he.
Hı hı, o kahvaltı takımıydı.
Evet.
Yemek takımı böyle kenarları gold.
O.
Aslında ben gümüşten yanaydı biraz gönlüm ama Kardelen gold'u <laughs> seçti. Şunu çıkar bakayım şöyle bir.
Bir de kullanan o olacak.
İki tarafından çek. Bak şurada boşluğu var.
Kendisi ne istiyorsa.
Bunun altta devamı var ya, gelmiyor. Şunu şey yapalım.
Kıracağız şimdi.
Bu. Bunlar kaseleri çok büyük ha. Bayağı büyük.
Evet, güzel. Ver bakayım. Şöyle kenarları gold. Yemek kasesi. Hepsini çıkaralım bunun.
Bak ben şunu göstereyim.
Ondan sonra şey yapalım. Üst üste koyup göstereyim.
Aynen.
O da çok komik ya. Küçücük anne. Baksana.
Ne bu? Servis.
Benimki çok çirkin. Bak bu çok güzel. Bu sosluk gibi bir şey.
O tencere yerine bunu koymuşlar.
Bıçağı versene.
Evet, artık bunu koymuşlar ama bence daha güzel olmuş. Göstersene bir onun şeyini açıp. Bence bu daha güzel. O tencereler hiç kullanılmıyor. Bu böyle
Şey mesela altındaki salata
Kapağını kullanmayan salata koyabilirsin.
Evet.
kasesi üstüne de tatlı matlı koyulabilir.
Salata kasesi gibi olmuş. Cacık yap koy ortaya bir şey. Salata koy.
Kapağına da bir şey koyabilirsin.
Ya hiç gerek bile yok kapağını kullanmaya,
Düşmez zaten.
Bak şu şekilde bak.
biliyor musun?
Aynen.
Şöyle.
Aynen.
Evet. Evet Yasemin doğru söyledin.
Şu şekilde olabilir.
Salata.
Ya da bunu böyle koyup bunu böyle kardelen alabilir. Bu şekilde de kullanılabilir.
Ay Yasemin aferin kız, çok güzel olmuş.
Sunum, sunum, sunum.
<laughs>
Ya da şu şekilde de olabilir. Bunu böyle koyup tam tersi alabilir.
Bi- Bizim o eski tiplerden bin kat güzel.
Aynen.
Bu ne burada küçücük tuzluk mu? <laughs> Çıkmıyor bile buradan.
Çok da tatlı bir şey.
Çok ben de beğendim gerçekten. Öbürküler hiç kullanılmıyor ya.
Dolaba bir şey koyabilirsin.
Eee tuzluğa bak.
Kapak detayı çok tatlı.
Benim evdeki duruyor.
Nasıl?
Ne yapsam bir türlü bilmiyorum.
Allah.
Kocaman şey böyle.
Seninki nasıl? Ben hiç hatırlamıyorum bunu.
Ya eski tiplerden işte. Bu ne? Bu da servis şeyi mi?
Oluyor ya böyle tencere gibi,
Hiç hatırlamıyorum ben onu.
Şimdi şunları bir açalım tek tek.
tencere tarzı.
Getir onun içine ayıralım, çöpe dolaba koy.
Sonra bakalım.
Hayır.
Şimdi bütün yemek takımlarını, kahvaltı takımlarını hepsini kontrol ettik. Bir tanesinde kenarı kırık çıktı kahvaltının ama yemek takımı da hiç çıkmadı. Eksik de yok. Şöyle yemek takımını size göstereyim. Çorba kasesi, yemek tabağı, altı işte büyük tabağı. Şöyle e, on iki tane de böyle pasta tabağı var. Şu da çorba kasesi. Şuna bayıldım. O eski tiplerden değil. Böyle de iki tane de yayık tabağı var. Şey yayık diyorum ya. Kayık tabağı var. <laughs> Şurada da iki tane tuzluğu var ama onu oradan çıkaramıyorum.
Küçüğü yok mu?
Bir de tuzluğu var.
Çatal.
Böyleydi. Şimdi e, biz buraları toplayalım. Ondan sonra ben çabucak eve geçeceğim. Kız Kardelen güle güle kullan hepsini.
Teşekkür ederim.
Biz gelince bize yapacaksın bundan yemek.
He?
Evet.
Ben bu tabaklarda yerim. Sakın günlük tabak çıkarma ben geldiğimde.
Zaten ağır misafirlere
Aynen. Bursa'dan geliyoruz Çankırı'ya. Günlük tabakla mı yiyeceğiz?
Dur bakalım göreceğiz.
Değil mi Yasemin?
Tabii ki.
Yani.
çeşit çeşit yemek yap.
Şimdi ben bütün gün gezdim gezdim neyi unuttum biliyor musunuz? Yarın sabah kahvaltıya misafir çağırdım. Kim gelecek? Ee, eşimin amcasının kızı buradaydı. Sakarya'dan geldi. Birkaç gündür kayınvalidemlerde kalıyordu. Kayınvalidemi ve onu e, sabah kahvaltıya davet ettim. E, onun için evde ufak tefek eksikler vardı. Domates, peynir falan yoktu. Onları alayım dedim. Kahvaltıda domates, salatalık güzel oluyor biliyorsunuz. Şimdi akşamdan da giderim, hazırlıklarımı yaparım. Böyle sabaha muhtemelen onlar erken gelirler diye düşünüyorum. Ee, hem de sabah telaşım olmaz. Çünkü Fatih işe gidecek. Aslı'yla ilgilenecek kimse yok. Aslı uyuyorken de ben ufak ufak hazırlıkları yaparım. Ha, Türk kahvesi bitmişti. Bir tane de Türk kahvesi aldım. Ay, Türk kahveleri ne kadar pahalanmış ya. seksen üç lira. Vay arkadaş ya bunlar. üç kuruşu aldığımız günleri hatırlıyorum ya. Kızım anahtarı düşürdü. Şimdi ben böyle ufak tefek bir şeyler alayım. Ondan sonra evde hazırlıkları yaparım.